Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki sizinle güzel içerikler paylaşmaya çalışıyoruz. Aslında amacımız farklı olmak. Bunun için de araştırmalar yapıyoruz. Sosyal medyada birçok öğrenci var. Başarılı olan öğrencilerle yapılan bir sürü içerik ve video var. Farklı bir şey tanıtmak istedik. Acaba dedik bunun aksini öğrencilere anlatabilirsek daha etkili olabilir miyiz diye de düşündük. O sebepten ötürü bugün üniversite sınavında, yani Y K S'de bayağı, <laughs> bayağı bir başarısız. Kardeşim özür diliyorum senden. Yani yedi yüz yirmi üç bin sıralama yapmış bir öğrencimizi konuk almak istiyoruz. Ee, öğrencimi buraya çağırmak istiyorum. Fatih, görev sende. Evet İlyas, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Bu arada İlyas, adı da İlyas değil arkadaşımızın. Ama şunu söylemek istiyorum müsaaden olursa.
Tabii hocam.
E, hocam dedi yani böyle maskedir, ses değişikliğidir, isim değişikliğidir. Yani bu tarz şeylere gerek yok. Ben çıkar dobra dobra konuşurum. Ne gerekiyorsa bana sorabilirsiniz. Kimseden bir çekincemiz, bir korkumuz yok dedi. Ama biz böyle olmasını istedik. Çünkü İlyas'ı ifşa etmek istemiyoruz. İlyas bugün bize Y K S'de nasıl başarısız olduğunu anlatacak. Tabii ki ben ve editör arkadaşlar, arka taraftaki arkadaşlar birkaç soru hazırladık. Bu sorularla birlikte hem Y K S'den öncesi ya da Y K S'den sonrasıyla alakalı sorular soracağız İlyas'a. İlyas'cığım nasılsın?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İlyas, şu anda on ikinci sınıf mısın, mezun musun?
Şu an mezunum hocam.
Mezunsun çünkü başarısız. Kaç yaşındasın İlyas?
on sekiz yaşındayım hocam.
Bursalısın.
Bursalıyım hocam.
Bursa olmayabilir. Öğrenciler merak ediyor. Yani aslında senin yaşadığını mezun birçok öğrenci yaşıyor ama biz daha çok on ikinci sınıflara burada mezuna kalmış bir öğrencinin Y K S'de başarısızlığını anlatmak istiyoruz. İlk sorumuz şu. İlyas, nasıl başladı senin için Y K S öyküsü? Bu sınava hazırlanma düşüncesi kafanda ne zaman var oldu ve ne zaman bu sınavın varlığını hissettin diyebilirim kardeşim?
Hocam yani dokuzuncu sınıfa geçtiğimizde öğretmenlerimiz böyle bir sınavın varlığından bizi bilgilendirdi. Fakat biz yani on ikinci sınıfa kadar hiçbir çalışma sergilemedik. Yani ben hiçbir çalışma sergilemedim.
Rahattın yani.
Rahattım hocam yani tabii.
Rahattın hocam.
<laughs> Yani sonuç da belli olduğu için rahatlıktan.
Anladım, doğru diyorsun. Yani on ikinci sınıfa geldiğinde farkına vardın bu olayın.
Yani on ikinci sınıfın o yaz tatil döneminde hemen hemen en ciddiyetini <laughs> anlamaya.
<laughs> Geç değildir abi ya. on ikinci sınıfta vardım farkına.
Aynen on ikinci sınıfın başlarında değil.
Süreç zarfında yine okuldan, öğretmenlerden falan sürekli de baskı gördün ama baskı görmene rağmen hep erteledin. Zaman var dedin, yaparım ederim dedin. Böyle geçiştirdin herhalde.
Evet hocam.
Sıkı bir tempoyla mı başlamıştın üniversite sınavına çalışmaya, yoksa hani yavaştan böyle ısınayım falan sonlara doğru coşarım diye mi bir tempo sergiledin?
Hocam on ikinci sınıfın başında tabii artık sınavın kapıya dayandığını hissettim. Aynı zamanda ailem de beni hem bir özel liseye hem de aynı zamanda Takviye olsun diye dershaneye yazdırdılar. Fakat o dershaneye ve özel okula para verdiğim için hani öyle söyleyeyim. Hani sanki parayla öğretmenlerin bilgiyi benim beynime işleyeceğini düşünüyordum. Ta ki ilk dönem bitene kadar.
Çok özür dilerim. Özel, hani özel okula, dershaneye, özel derslere gittiğin için onların zaten bunu halledebileceğini düşündün.
Evet, evet hocam, yani oradaki derslere yani tam anlamıyla olmasa da katıldığım zaman bu sınavın sınavda başarılı olabileceğimi düşünüyordum.
Ama aslında öğretmenler, işte okullar, liseler, dershaneler, nereye gidersen git, sonuçta onların sana sadece destek veren kurumlar ya da destek veren insanlar olduğunun farkına, olayın büyük çoğunluğunu sen de bittiğinin farkına vardın değil mi?
Yani bunun farkına vardım hocam ama yani sonucumdan da belli olduğu gibi. <laughs> Evet hocam, yani ilk dönemin sonuna doğru bunun artık böyle olmayacağını fark ettim. Yani parayla bilgilerin beynime girmeyeceğini, yani okuldaki öğretmenlerin sadece yüzde otuz hatta yüzde yirmi beş seviyesinde katkı sağladığını, daha çok yüzde yetmiş yetmiş beşlik bir kısmın tamamen kendi çalışmalarım sonucunda olabileceğini anladım ama sonucumdan da belli olduğu gibi bunun için birazcık geç kalmıştım.
Çok üzüldüm bu sefer ya. <laughs> Burada şunu da çok özür dilerim. Yani İlyas, şunu da arada belirtmek istiyorum. Gençler, amacımız hiç kimseyi yermek, eleştirmek falan değil. Öncelikle ben İlyas kardeşime gerçekten teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, tamam kardeşim. Çünkü biz her ne kadar farklı içerikler düşünsek de öğrencilerle bu yaşadıklarını paylaşmayı, kendisine bu tarz soruları sormamızı bir fayda sağlayabileceğine inandığı için bu videoyu bizimle çekmek isteyen, yani bu fikri de aslında bize veren İlyas'a teşekkür ediyoruz öncelikle. Çünkü burada uzun yıllardır birlikteliğimiz var. Birbirimizi tanıyoruz. O yüzden asla İlyas'ı yermek, eleştirmek ya da onun herhangi birini eleştirmesi ya da yermesi gibi bir durum yok. Biz sadece hepimizin kendi sorunlarını başkalarına, kendi yaşadıklarımızı, değil mi? Problemlerimizi başkalarına anlatmak istiyoruz. Öyle değil mi İlyas?
Evet hocam, ben de eklemek istiyorum. Hani şimdi burada arkadaşlarımızın öğretmenleri de bunlardan elbette bahsediyordur ama burada hani onların bir arkadaşı olarak benim onlara seslenmem de daha iyi olabileceğini düşündüm ben de. Onun için size ulaştım.
Anladım. Güzel. Böyle yani kontrgerilla gibi konuşuyor. <laughs> Peki İlyas, on ikinci sınıfta sınavın farkına vardığın zaman son zamanlarda nasıl bir çalışma temposu sergiledin ya da ne yapmaya başladın?
Hocam yine olayın ciddiyetini tam e, anlayamadım. Kendi sosyalliğimden, e, arkadaşlarımla, telefonumla, bilgisayarımla vakit geçirsem de yeniden az bir çalışmayla başarılı olabileceğimi düşünüyordum. Ama sonuçta yine hüsrana uğradım.
İlyas, hüsrana uğradım derken artık sınavda başarısız olacağını, mezuna kalacağını falan mı düşünmeye başladın?
Hocam tabii sosyalliğimden ve diğer saydığım şeylerden kendimi kurtarmadığım için denemelerde ve soru çözümlerinde bir başarı elde edemiyordum. Bu da yavaş yavaş ben de artık bu işin seneye kaldığını, mezuna kaldığımı, artık hani bu sene bu işin olmayacağını, seneye için çalışma yapmam gerektiğini düşünmeye başladım.
Ama mezuna kalma düşüncesinin kötü bir fikir olduğunu sonradan anladın tabii yani.
Anladım hocam, bu da geç oldu. Buradan arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Sınav sonucunuz açıklanana kadar kesinlikle aklınızda mezuna kalma gibi bir fikir olmasın. Çünkü bu sizi hiçbir zaman öne götürmeyecek. Hani seneye için bir çalışma da yapmayacaksınız. Tamamen o seneki sınavdan kopmanıza neden olacak bu durum.
Burada güzel bir şey söylediğini düşünüyorum. Mezuna kalma fikrini aklınıza yerleştirirseniz bu sizi daha da yavaşlatır. Yani son zamanlarda atak yapıp çok çok öne geçme durumunun önüne de geçer diyorsun. Engeller seni diyorsun.
Evet hocam.
Anladım, çok güzel. Ben de onun gibi düşünüyorum. Yani son ana kadar ben mezuna kalacağım demeyecek çocuk abi. Bu zamana kadar söylediklerini birçok öğrencide duydum elbet ama bu söylediğin bence gerçekten güzel bir ışık, bir aydınlanma. Onu iyi çözmüşsün yani. Yani burada güzel cevap verdin. Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
İlyas, şimdi sınavın öncesinde yaşadıklarınla alakalı konuştuk. Bu yaşadıkların sana bir ders oldu ama bir ders de sınavdan sonrası. Yani o başarısızlığınla karşılaştığın andan sonra çıkarmış olman lazım. Ondan sonra yaşadıklarını da merak ediyorum. Mesela önce şeyi sormak istiyorum abi ben. Bu, bunu çok merak ediyorum. Sonuç açıklandı. yedi yüz yirmi üç bininci olduğunu gördün İlyas.
Evet.
Değil mi? E, küsuratı da var tabii. Yani onu söylemeye gerek yok şimdi. Görür görmez ilk tepkin ne oldu?
Hocam başımdan kaynar sular döküldü böyle, artık vücudumda parmaklarımda bir hissizlik oluştu diyebilirim yani. Ben de mezuna kalacağımı düşünüyordum yani, bunu zaten aklıma koymuştum ama bu kadar kötü bir sıralama yapacağımı hiç düşünmemiştim.
Peki İlyas, senin tepkini anladım da mesela. Şimdi bunu aileyle paylaşmak gerekiyor. Değil mi?
Evet.
Baktın, o şoku yaşadın, sen bu duyguyu tattın. Kendini hazır hissettin ve artık bunu mesela babanla paylaşmak zorunda olduğunu anladın ve gittin babana dedin ki baba ben yedi yüz yirmi üç bininci oldum. Böyle bir an yaşadın mı?
Yaşadım hocam.
Ne oldu babanın tepkisi?
Bu durumun en kötü yanı da buydu hocam. Eve gittiğimde salonda ailem beni bekliyordu. Yani babam, annem, kardeşim. Herkes tabii olayın bilincindeydi. Daha önce telefonla konuşmuştuk ama salona girdiğimde babam bana bir bakış attı. Sonra anneme baktı. Kardeşlerime baktı hocam. Sonra durdu biraz düşündü. Yani büyük ihtimal içinden şunları geçirdi hani acaba...
Biz nerede hata yaptık?
Evet hocam, biz nerede acaba, hani hata neredeydi diye bir sorguladı yani dünyayı.
Akıllarından onu geçirdiğini düşündüğünü anladığın zaman insan zaten orada bir yıkılıyor değil mi?
Evet hocam, orada yani babam bana kızıp bağırsaydı beni daha az yaralardı. Öyle o bakış inanın yani şu an bu sene için bana bir motive kaynağı da oldu diyebilirim.
Yetiyor diyorsun.
Bu arada İlyas bu sene yeniden hazırlanıyor sınava. Zor, kendisi de biliyor ama hedefi yirmi bin. Doğru mu İlyas?
Evet hocam, inşallah bu sene.
Hedefi var ama hedefine ulaşıp ulaşamama konusunda kendisinin endişeleri var. Fakat biz şuna şahidiz. Gerçekten olağanüstü bir performans sergiliyor. En çok sevdiği şeylerden birisi yemek yemektir. Gün geliyor onu bile yapmıyor. Bundan bile vazgeçmiş durumda diyebilirim. Her ne kadar belli olmasa da çok çalışıyor. Bu sene gerçekten inanıyorum. Bak bu sene var ya, olmasın İlyas bu sene de başarısız olsun. İlyas bu sene de yedi yüz elli bininci ol kardeşim, tamam mı? Yani diyeceğim ki ya bu adam dibine kadar uğraştı diyeceğim ya. Bu adam hak ediyor diyeceğim yani.
Dediğiniz gibi bu sene bir emek veriyorum. Bunun sonucunda inşallah bunun karşılığını alacağım. Fakat sınav anı her an her şey olabilir. Ama olacak olumsuzluklar karşısında kendi içimde hiç yokken huzurlu olacağım.
Elimden geleni yaptım diyeceksin.
Evet hocam.
İlyas bu sene hazırlanıyorsun yeniden. Bizimle yaşadıklarını az çok da olsa paylaşmaya çalıştım. Yani Y K S'de nasıl başarısız olduğunu anlatmaya çalıştım. Arkadaşlara dinledikleri için ben teşekkür ediyorum kendi adıma. Senin adına da teşekkür ederiz ve biz de senin için elimizden geleni yapıyoruz. Bizimle hazırlanıyor ve inşallah hedefi olan ilk yirmi bine girecek. Burada tekrar bu maske olmadan oturup çatır çatır bunun sohbetini yapacağız. O günler de gelecek. Gelmezse anlayın ki giremedi. Şu anda sınava hazırlanan arkadaşlara nasıl çalıştığını, nelerden vazgeçtiğini de bir söylemek ister misin?
Hocam ben sizin diğer videolarınızı da izledim. Hani onlardan örnek vermek istiyorum. Benim mezuna kaldığım senede ortalama telefonla geçirdiğim vakit dokuz saat, bir bu kadar da oyunlarda geçirdiğim zaman vardı. Sosyalliğimden de hiçbir zaman vazgeçmiyordum. Fakat sonucumla yüzleştiğim andan itibaren tüm bunları yüzde seksen, yüzde doksan oranında azaltarak tamamen sınava konsantre oldum.
Kalan vaktinin çoğunu ders çalışarak mı geçiriyorsun?
Evet hocam. Eksiklerim yani burada şöyle bir şey diyemem, hani ben bin soru çözüyorum, iki bin soru çözüyorum diyemem. Fakat bilinçli bir şekilde eksiklerimin üstüne giderek onları kapatmaya ve ne çok fazla ne çok az tam ideal bir şekilde sorular çözmeye çalışıyorum. Denemeye girdim ve seksen net yaptım, yüz net yaptım diye bir durum bende söz konusu değil. altmış net de yapabilirim. Yanlış yapmamam için o konular üstüne durup o konular üzerinde çalışmalar yapıyorum.
Diyorsun ki bildiklerimi bir kenara atıp sürekli bilmediğim ve yapamadığım şeyleri hallederek ya bu yapbozu tamamlayacağını düşünüyorsun.
Evet hocam ve bunların da faydalı olduğunu kendi denemelerimde ve soru çözümlerimde görüyorum.
İlyas'cığım sana teşekkür ediyoruz. Başarılı olacaksın. Bunun için özellikle şu kamera arkasında gördüğün insanlar senin için seferber olacak bundan sonra. Buraya geldin, oturdun, bizimle bunu konuştun ve dediğim gibi kesinlikle bu maskeyi ve ses olayını biz istedik. Fatih istedi özellikle. Sen burada dobra dobra çıkıp konuşabilirim diye bize söylemiştin. Bu maskeyi taktığın için de teşekkür ederim. Neden bu maske? Çünkü öğretmeninin yüzü olsun. Eğer yüzün yere düşerse bizim de seninle birlikte yüzümüz yere düşsün istedik. Bize verdiğin destekten dolayı sana teşekkür ederiz. Varsa yedi yüz yirmi üç binden daha yüksek bir sıralama yapmış, ben de yaşadıklarımı anlatmak istiyorum diyen bir kardeşim, senin oturduğun yerde oturup buradan diğer arkadaşlara dediği sıkıntıyı da anlatabilir. Herkes ama herkes başarabilir. Başarı hikayelerini dinlediğimiz kadar başarısızlık hikayelerini de dinlemeliyiz diye düşünüyorum. Fatih, o zaman İlyas'ı uğurlayalım.
Son olarak birkaç bir şey söyleyerek bu videomuza son vermek istiyorum. Biliyorsunuz kısa bir süredir YouTube'dayız ve elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bize destek veren arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Like atan, dislike atan, yorum yazan, eleştiren, nerede eksik yaptığımızı, nerede hata yaptığımızı bize göstermeye çalışan arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Ama amacımız gerçekten fayda sağlamak. Kesinlikle insanların bazı şeyleri eğlenerek başarabileceğini düşünüyoruz. O sebepten ötürü ülkemizde çok büyük bir sıkıntı haline gelmiş ve birçok öğrencinin gözünden tonlarca yaş dökülmesini sağlayan Y K S sınavına karşı biraz eğlenceli bakmak istiyoruz ve toplumda çocukların üzerindeki bu baskıyı azaltmak istiyoruz. Niyetimiz budur. Çünkü bir şeyden korkmadığınız zaman daha iyi savaşırsınız ve daha başarılı olursunuz. Bu ülkede başarısı görmezden gelinen binlerce çocuk var arkadaşlar. Hatta milyonlarca çocuk var diyebilirim. doksan netten yüz nete, yüz on nete çıkan bir öğrenci büyük bir başarı sergilemiştir. Bunun kesinlikle aksini iddia etmiyoruz. Ama otuz netten altmış nete, altmış beş nete çıkan öğrenci inanın daha büyük bir başarı sergilemiştir ve halen daha en zirveye çıkamadığı için o çocuğun hevesini kırmaktan, halen daha başarısız olduğunu söylemekten vazgeçilmesi gerektiğine inanıyorum. Ve bu çocuğun hakkını da bu çocuğa vermek gerektiğine inanıyorum. Herkesin bir potansiyeli, herkesin bir sınırı var. Biz burada bize destek olan bu kardeşimizin de sınırlarını zorlayacağız. Bu konuyla alakalı bizden bilgi almak isteyen, bize yardımcı olmak isteyen, bizimle bir şey paylaşmak isteyen arkadaşların da göndermiş olduğu mesajlara, bizimle yapmış oldukları paylaşımlara sonuna kadar açığız. Hepinize teşekkür ediyorum.